Merhaba, Öğretech'e hoş geldiniz. Padlet, içeriklerinizi rahatça geliştirebileceğiniz, işbirlikli çalışma ortamı sağlayan, kullanıcılar arası bilgi ve fikir alışverişini destekleyen dijital bir panodur. Düşüncelerinizi dijital panoda paylaşabiliyorsunuz. Ayrıca çok fazla dosya tipini destekliyor. Bunları hızlı bir şekilde kullanmanıza olanak sağlıyor. Farklı cihazları destekliyor. Bu çok güzel bir özellik. Arayüzü de çok kolay ve basit. Sizlere Padlet'i anlatmadan önce hemen oturum açıyorum. Daha önce giriş yapmıştım. Birkaç örneğim var. Detaylı olarak inceleyeceğiz. Padlet sizlere üye olmadan, para ödemeden belirli fırsatlar sağlıyor. En fazla 4 tane dijital bir pano oluşturabiliyorsunuz. Daha sonra silerek bunları farklı bir biçimde kullanabilirsiniz. Aynı panoyu temizleyerek veya yenileyerek kullanabilirsiniz. Peki bir öğretmen olarak ben derslerimde nasıl aktif bir şekilde kullanabileceğim? Bir probleminiz var. Beyin fırtınası yapmak istiyorsunuz. Hemen dijital panonun linkini öğrencilerinize yollayabiliyorsunuz. Veya disiplinler arası kullanılabilecek şablonlar o kadar fazla ki hemen gösteriyorum. Şuradan Padlet oluştur dediğimde duvar, tuval, akış, görsel taslak, raf, sohbet, harita, çizelge gibi farklı türleri var. Bu yüzden herhangi bir derste, herhangi bir konu için farklı tipte seçeneklerimiz mevcut. Hemen daha önceden oluşturduğum örneği göstereceğim. Sonra onları nasıl yaptığımdan bahsedeceğim. Örneğin ilkokul grubuna girdiğimizi düşünelim. Öğrencilerden evini nasıl uçan bir ev yapabilirsin diye soru sorduk. Ve çocuklardan bunu çizerek göstermesini istiyoruz. Bu ekranın aynısı öğrencide çıkıyor. Artıya bastığında çizgi çizgi olan bir dikdörtgen çıkıyor. İsterse yazı yazarak fikrini açıklayabilir ya da 3 tane noktadan çiz diyerek çizimini yapabilir. Arayüzü çok basit. Öğrencilere arayüzü anlatarak vakit kaybetmeden sorularınızın cevaplarını alabiliyorsunuz. Buradan çizebiliyorum.
Öğrencilerin yaptığı tüm çizimler bu alanda gözüküyor. Peki ben bunu nasıl yapıyorum? Hemen bir tane padlet oluşturalım. Az önce gösterdiğim çizimi ben nasıl yaptım? Onu gösterebilirim. Duvar özelliğini kullandım. Hemen bir padlet'e başlıyoruz. Sağ tarafta çok kolay bir biçimde doldurabileceğimiz bir arayüz var. Başlık olarak hemen öğrencilere sormak istediğim soruyu yazıyorum. Uçan bir ev nasıl yaparsın? Açıklamada çizim yapabileceklerini, yazıyla ifade edebileceklerini söylüyorum. Eğer ilkokul 1. sınıf ise yazı değil çizim onlar için çok daha iyi olacaktır. Çizimle kendini ifade eden öğrenciler için de çok güzel bir platform. Simge olarak benim az önce gösterdiğim sol üstte bir simge vardı. Onu koyabiliriz ya da şöyle yazı simgesi koyabilirsiniz. Siz nasıl istiyorsanız. Hemen ben bir tane koyuyorum. Peki, bu benim Padlet'imin panoya yapıştırılacak kodu. Bir Padlet'e katıl dediğinizde bu kodla giriş yapabilirsiniz. Arkadaki duvar kağıdı nasıl olsun? Düz bir renk mi olsun? Çizim yapabilecekleri için ben bunun için düz bir renk seçeceğim. Ama hemen size burada gradyan dolgular, dokulu desenli arka planlar veya istediğiniz bir arka planı da yükleyebiliyorsunuz. Yazı yazılacaksa yazı tipini seçebiliyorsunuz. Başlığımda değişikliği görebilirsiniz. Atıfta bulunacaksa bu kısım öğrenci bir çizim, bir yazı yazarken kendi adını yazmalı. Gözüksün mü bu isim? Onu açmış oluyorsunuz. Yeni gönderi pozisyonu. Yeni gönderiler nerede başlasın? En yeniler nerede gözüksün? Hemen zaten üst tarafta gözükecek bu şekilde bırakırsanız. Yorumlar. Bir çizimin altına başka bir kişi yorum yapabilsin mi? Bunu soruyor aslında. Yorum yapabilsin, onu da gösterelim. Veya tepki verebiliyoruz. Yani beğenebiliyoruz, oy verebiliyoruz, yıldız koyabiliyoruz, puan verebiliyoruz. Ben beğeni işaretliyorum. Eğer sınıfınızın verilen yönergeye uymayacağını düşünüyorsanız onayı zorunlu tutabilirsiniz. Bu şekilde yazılacak şeyleri kontrol ederek onayladıktan sonra dijital panonuzda, duvarınızda gözükmesini sağlayabilirsiniz.
Küfürleri filtreleme var. Kötü kelimeleri hoş emojilerle değiştiriyor. Bunu kullanabilirsiniz. Sonrakine geçiyorum. Gönderileri yayınlamaya başlayın. Peki öğrenci de buraya girdiğinde bu şekilde görecek. Paylaş kısmından panoyu, bağlantıyı kopyala. Öğrencilere hangi kanal vasıtasıyla göndermek istiyorsanız bu şekilde bu bağlantının kopyasını vererek bu sayfaya ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Örneğin artıya tıklıyorum. Dediğim gibi internetten de aratıp, webde aratıp da burada uçan ev deyip hemen bulma şansım da var. Mesela böyle bir şey de koyabilir öğrenci isterse. Veya başka bir panoyu gösterebilirim. Hemen artıya tekrar tıklıyorum. En yana hep en solda gözüküyor. İstersek bir ses kaydı da gönderebilir çocuk. Çizebilir veya buradaki çizimden hoşlanmadıysa bilgisayarında çizip ekran görüntüsünü de buraya koyabilir. Yine bir ev hızlıca çizelim. Peki bunları çizdik. Şundan bahsetmiştik. Bakın benim adım burada çıktı. Yorum yapabiliyorum. Beğenebiliyorum. Beğenebiliyorum. Burada bir oylama yapacağınız bir şey de olabilir. Sizce aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Panolara böyle yazarsınız. Altlarına oylama yapmalarını isteyebilirsiniz. Peki Padlet'i farklı disiplinler arası farklı bir şeyde nasıl kullanabilirim? Hemen onlara geçelim. Padlet'ime tıklıyorum. Örneğin coğrafya anlatıyoruz. Karadeniz bölgesiyle ilgili anlatımımızı yaptık. Daha sonra buradaki çalışmalarımızı hızlıca toparlayacak, bilgilerimizin ne olduğunu ortaya çıkaracak bir panoya ihtiyacımız olacak. Öğrencilerimize şöyle diyebiliriz. Karadeniz bölgesi hakkında neler öğrendik? Coğrafi özelliklerinden bahsedebilirler. Konumu, iklimi, bitki örtüsü, yeryüzü şekilleri, toprak özelliği, akarsularından, yeraltı zenginliklerinden bahsedebiliriz. Peki örneğimizde ne yapmışız? Mesela bir öğrenci, yine ben kendim yaptım, Zigana geçidinin olduğunu, altına yorum da yapabileceğini gösteriyoruz. Burada yorum da yapma kısmını açık bıraktığım için Zigana geçidi hakkında farklı bir bilgi biliyorsam hemen altına yazabilirim. Evet, bir öğrenci buraya Zigana geçidinin burası olduğunu yazmış fakat açıklamayı yazmamış. Hemen ben yorumlardan yorumumu yazıyorum ve gönderiyorum.
Kapatıyorum. Yorumlardan buradan görebiliyoruz. Trabzon ve Gümüşhane illerini birbirine bağlar. Ya da başka bir kişi Çoruh Nehri'nin burada olduğunu, bölgenin en önemli akarsularının olduğunu söylemiş. Türkiye'nin en hızlı akışı akarsu olduğunu da belirtmiş. Veya bir başka kişi örneğin geçim kaynağının ne olduğundan bahsedebilir. Artıya tıklayıp hemen orayı işaretliyor. Hemen Giresun hakkında bildiklerini buraya yazıyor. Bunun en güzel avantajı şu. Bir şey hakkında bir bilginiz olmayabilir. Öğrencilerimiz merakla diğer kişilerin ne yazdığını merak ettiği için bilmedikleri bilgileri arkadaşlarından da öğrenme fırsatı sağlayacak. Peki ben bu Padlet'i nasıl yaptım? Hemen gösteriyorum. Padlet'te 4 tane bana sağladığı için Padlet'in birini siliyorum size gösterebilmek için. Bir kod veriyor. O kodu yazınca siliyor. Siliyorum. Hemen Karadeniz bölgesi hakkında neler öğrendiği, nasıl yaptığımızı gösteriyorum. Padlet oluştur diyorum. Burada haritalar kısmını seçiyorum. Otomatik olarak Padlet'imi oluşturuyor. Öğrencilerime sorumu yazdım, açıklamamı yazdım. Onlara biraz daha bilgi verebilmek adına. Stili seçebiliyorsunuz. Bir coğrafya öğretmeni olarak veya bir haritayı kullanarak hangi harita tipini kullanabileceğinizi de seçebiliyorsunuz. Artık neyi öğretmek istiyorsanız hani ona uygun olan haritayı seçebilirsiniz harita stillerinden. Atıfta bulunmak, kim neyi yazmış gösterebilir. Yorumlar yapabilir birbirlerine. Yıldız koydurabiliriz. Onayı zorunlu tutabiliriz. Hani eğer bunu kontrol edemiyorsak, çok kalabalık bir grubumuz varsa ve Karadeniz bölgesi hakkında yanlış bilgiler de gelebileceğini hesap ederek onay zorunlu tutabiliriz. Gerçekten doğru bilgi mi diye. Ama dediğim gibi aynı anda webten de arama olduğu için öğrenciler webten alıp bir bilgi de koyabiliyor. Gönderi yayımla dediğinizde paylaştan tekrar panoya Padlet panosundan girmek istediğinde bu kodu kullanabilirler. Ya da siz direkt paylaş diyerek panoyu bağlantısını kopyalayıp öğrencilerinize gönderebilirsiniz. Ya da QR kodu edinerek ekranınızı okutarak buraya giriş sağlamanızı sağlayabilirsiniz. E-posta gönderebiliyorsunuz. Sosyal medyada paylaşabiliyorsunuz. Direkt Google Classroom kullanıyorsanız Classroom'la ilgili direkt buraya link gönderebiliyorsunuz. En son bittiğinde görüntüyü kaydedebilirsiniz. Hani çıkan sonucu PDF olarak kaydedebilirsiniz. Veya bir Excel tablosuna da atıyor işinize yararsa. Bunları kullanabilirsiniz. Kapatıyorum.
Peki bir başka örneği ise tarihi devirleri anlatırken kullandım. Hemen o örneği inceleyeyim. Onu incelemeden önce hemen Padlet'imi siliyorum. Bir Padlet oluşturdan çizelgeyi kullandım ben. Zaman çizelgesi gibi düşünerek. Hemen geri gidiyorum. Onu nasıl kullandım? Öğrencilerime şöyle söyleyeceğim. Tarihi devirleri anlattım veya tarihi devirleri şu an anlatıyorum. Boşluklara gelecek dönüm noktalarını yazmalarını istedim. Yani ilk çağı ne başlattı, ne bitirdi veya yeni çağı ne başlattı, ne bitirdi gibi. Tarihi devirlerden bahsetmek istiyoruz. Ya da şöyle de verebiliriz. Belirli bir yıl aralığı verip burası işte 1990, 1995. Buradaki belirli bir ana başlık vererek buradaki olayları kronolojik sıraya göre yazınız diyebilirsiniz. Açıklamalar kısmına ise buradaki kullanacakları başlıkları da yazabilirsiniz. Öğrencilerden şunu beklememiz lazım. İlk çağı başlatan yazının icadı diyebiliriz. Bunu ben yazmış oldum. Peki ilk çağla orta çağ arasında ne oldu da orta çağa geçtik diye sorduğumuzda kavimler göçü diyebilir öğrenciler. İsterse tarihinde verebilirler. Peki tamam, kavimler göçü oldu ve orta çağa geçtik. Orta çağdan yeni çağa nasıl geçtik? İstanbul'un fethini yazmasını bekliyoruz öğrencilerden. Bu alt böyle bu şekilde devam edebiliyor. Peki yeni çağdan yakın çağa biz nasıl geçtik? Yeni çağdan yakın çağa nasıl geçtik? Mesela bir öğretmen olarak burayı ayarlamadım. Yakın çağı yazmadım. Bir öğrencim de yakın çağı yazabilir. Oradaki araya da şunu diyebilir. Fransız İhtilali oldu. Aslında biz yakın çağa geçtik. Bunu büyük sınıflarınız için bu şekilde de kullanabilirsiniz. Ya da şunu da verebilirsiniz. Kronoloji nedir diye anlattığınızda öğrencileri yukarıda kronolojik sıraya lütfen uyunuz. Açıklamalara da sabah kalktım, elimi yüzümü yıkadım, günlük yaptığımız rutinlerden bahsedip bunları sıralayabilir misiniz diye basit bir etkinlikte yapabilirsiniz. Tekrar Padlet'ime tıklıyorum.
Bu ve daha fazla bilgi için kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın.